Arkadaşlar şu an kanala video için girmiştim. Video atayım diye Steal A Brainrot. Zaten önceki videodan falan görürsünüz herhalde. Çünkü önceki videoda ilk videoyu atarım. Şu an tam eventin olduğu anda girdim ve bu daha bugün oluyor.
Brr patapim.
Yani bugün günlerden ne? 3 Temmuz arkadaşlar, Perşembe günü. Şu an 3 dakika sonra Mateo gelecek diyor admin sözde.
Nubini Pizzanini.
Ben de işte onu almaya çalışacağım ve az önce Girafa Celeste'e geldi ve Girafa Celeste'e bir Nyan Cat düştü.
Brr brr patapim. Nubini Pizzanini.
120 bin falan veriyor. Çok iyi oldu.
Liri li lari la.
Şurada bir çocuk var. Onunla da arkadaş olduk. Lavakkası falan vardı.
Pipi kiwi.
Ben de çalmam dedim.
Pipi kiwi.
Tamam dedi, arkadaş olalım dedi. Ben de tamam dedim. Şu an Mateo'yu bekliyorum ve çaldırmamaya çalışıyorum. Az önce Odin Dundun'un vardı aslında şurada. Ama Odin Dundun'un daha iyisi geldi şu an. Gitti birisi çaldı şurada. Sonra küfür etti, oyundan çıktı. Şu anda video için aktiflik sağlamaya çalışacağım. Bayağı bir kalacağım şu an serverda. Şu an serverda çalacak kişiler, yani şüphelendiğim şu, bir de şurada Ekrem Sefa diye bir çocuk var. O şu zaten oyuna yeni başladı. 2 dakika kaldı Mateo'ya. Bu arada bu video hakkında herkes oyuna girsin çünkü çalabilirsiniz Mateo'ları.
Cappuccina.
Hayır, benden değil, bakın arkadaşlar. Benim adımı öğrenmek için adım burada yazıyor.
Nubini Pizzanini.
Neon olacak tek kişiyim.
Ballerina Cappuccina.
Ama 2 tane K değil, bir tane.
Ballerina Cappuccina.
Siz sadece NTTFR diye aratın yeter. Onun tralala tralala bile daha iyi.
Ballerina Cappuccina.
Benim aslında bir tane Nyan Cat'im var. Gattotino Nyanino diye bakın şurada endeksi de tamamladım zaten. Ya tamı tamına. Bir de o yeni gelenler yok. Burada hem onda şey var. Bir tane daha Nyan Cat şeyi var. Yani şu gibi şeyler var. 150 bin veriyor. 20k yerine herhalde. Onu da yan hesaba aktardım. Çalmasınlar diye.
Talpa di ferro.
Bu şarkı eskiden çok popülerdi. Benim base açması kaç var? 15 üstte katlı. Arkadaşlar bu arada 3 katlıysanız en üst katta yapın çünkü adamların body swap'ı falan hiç buraya işlemiyor. Ben hep buradan kapatıyorum. Ama bir sıkıntı oluyor aşağıya inerken de aha geri sayım başladı. 3 dakika duruyor ya. Geri sayım değil. Birisinin base'ine birisi giriyor. Bu da eventten almış. La Vacca Saturno Saturnita. Çok iyi. Aa! Bu ne? Tamam, ben bu ağacı elime almazsam. Çık lan, ağacı elime alacağım. Sizi tokatlayacağım. Gelin gelin. Ben bunu YouTube'da falan shorts'larda hep görüyordum. Bu büyük ağacı alayım. Niye alamıyorum?
Ben önceki eventten ya girmemiştim oyunu, kaçırmıştım. Grow a Garden eventi olacak falan diye. Grow a Garden eventi oldu. Aa, bunları alabiliyorum. Ama bunları değil. Grow a Garden eventi olmuş diye girmiştim oyuna.
Tung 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 sahur.
Ama bu oyuna değil.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Mateo. Bombardiro crocodilo.
O Matteo geldi, yemin ederim.
Mateo. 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 Bombardiro crocodilo.
Ben çalamazsam kimse çalamaz abi. Dur lan, sizi bu şeyle tokatlarım.
Bombardiro crocodilo.
Matteo'yu aldım.
Bombardiro crocodilo.
Uy. Lan Matteo 50k veriyor.
Bombardiro crocodilo.
Oğlum ben biraz daha bu serverda kalırsam var ya, bu çocuk bana gıcık olur ya. Diyor ki secret gelirse ben alacağım, bak chat'e bak.
Bombardiro crocodilo.
Ben de secret'ı almam. Vermem oğlum, niye vereyim? Matteo almışsın, ne güzel. Lan bir gidin. Niye hak etmedi o? Aga secret benim ya. Dur chat'e bir şey yazmayacağım. Çünkü ben de secret istiyorum ama. Ben indeks için alırım. Ama vermem. Matteo aldım lan ilk defa. Kendi mütetin Saturday diyor. Soon falan diyor. Bitti mi? Ne diyor? Bir şeyler diyor. <clears throat> İnşallah gelmez çünkü kendisini ben. Bunun Coco fondusuna yıldırım düşmüş. Bu arada size yeni güncellemelerden bahsedeceğim. Bekleyin lan. Ben geç kaldım bu işe de neyse. Ben aşağıda değilim. Ben aşağıda değilim. Mateo mu çalmaya çalışıyor bir de ya. Bizimki de sensin kanka. Bizimki de sensin, tamam mı? En akıllı. İşte böyle daha base'inden çık benim. Akıllı. Ama event hala gitmedi. Bu de Alman şey server lag da yaptı full. Ağaç hala bende duruyor. Ay iyi. Hepinizi vurdum. Böyle olmuş. Oğlum ağaç çok uzağa atıyormuş.
Ballerina cappuccina.
Good night, iyi geceler mi? Ne alaka lan?
Ballerina cappuccina.
Balerina.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Çok hızlı yapıyor bu ya. Bir de benim çarpanımı.
Girafa celeste.
Aa, Grafo Celeste.
Girafa celeste. Girafa celeste.
Hadi be. Sal bunu da.
TM saldım. Bu arada arkadaşlar yeni bir oyun çıktı. O oyun da bayağı popüler oldu. 99 Night in the Forest diye. Ben alttan sonra mı diyorum?
Gangster Footera.
Bu da çok kaşınıyor he. Birisi Gangster Footer almış. Sadece şu an benim base'imde şu iyi. Lan. Makine bir sensi. Bu arada yeni güncelleme bahsedeyim. Arkadaşlar yeni güncellemede Perçolo Lemoncello diye bir şey geldi. İleride bak ta gitti ya, neyse.
Gangster Footera.
Bu çocukta yok. Evet bak şunda işte meteor şeyi var. Bu şey yeni geldi. Bak şu üstteki şeyler yeni geldi. İşte Nyan Cat şeyleri. Mateo karakteri yeni geldi. Oğlum bu Mateo'yu fark ettiysen tırnakları çok uzun. Her neyse. Bak yeni bu geldi.
Blueberrini Octopusini.
Peki arkadaşlar bu ne ya? Başka şey geldi.